Şeye 1050 Ti'de deneyeceğim Erdim. Geldi değil mi GeForce'a? Sende kaç GB güncelleme geldi? Bilmiyorum ki. Takip etmedim hiç. Diske yazması uzun sürdü ya. USB'den bağlı SSD. O yüzden belli bir hız limitinde. Bitiyor herhalde. Dur bakayım. 1050 Ti'yi bir zorlayalım ya. Ne yapıyormuş görelim. Bir optimizasyon çekelim. Oyunun bütün havası gidecek tabii o RTX'li halini gördükten sonra. Hadi bakalım girelim. Yükledi. <laughs> Dating ticket. Ne demek lan? Bir 1050 Ti'de deneyeceğim ya. Nasıl görünüyor? Ne yapabiliyoruz? Oyun açılıyor mu? Ona bakacağım. My rewards. Bu ne? Ulan Chrome açtı herhalde. Dur bakayım. How to claim your rewards. Digital goodies. Registration rewards. Neyse, kapa. Bizim başka işimiz var. Ben şu an herkesin beklediği o soruyu cevaplayacağım. 1050 Ti'de nasıl oluyor abi? Fanları açalım. Dur dur, açılmadı daha oyun. Şimdi. Şimdi gelecek mi ekrana? Şimdi söylemeniz lazım. Bu arada ben burada ne gösterirsem siz onun daha iyisini yaparsınız büyük ihtimalle. Çünkü yayında 60 FPS yayında yapacağım ben bunu.
Ha bak burada klavye çalışıyor. Hadi bakalım. Hay mı? Aman abi ne yapıyorsun? Dur. Dur sen bana custom ver onu. Chromatic aberration, lens flare, effect, thin grain, motion blur low, contrast facial lighting geometry, shadow resolution, cascade shadow, distance shadow, volumetric cloud, dynamic decals, screen space reflection quality low, ambient occlusion, rule of detail, texture quality high, resolution scaling, biraz daha kısayım. Aa, ekrana gelmemiş. Dur. Bir saniye. Zorla getirteyim. Geldi mi? Geldi. Texture quality high. Gameplay. Crowd density medium. Interface video. Full screen. Mode, anti-aliasing 60.
Sound. Tamam. Hadi deneyelim. Aktif olarak değiştirmeye çalışırım. Arkada iyi görünüyor aslında ya. CPU'dan çok iyi. Dur bakalım.
Hey everyone, feels great to have you back. So then, did y'all hear about that Arasaka aircraft carrier docked in Night City called Kujira or the Whale?
Oğlum iyi görünüyor lan. Ha, bu şey ama. Loading ekranı.
Apparently the port cleared it unsafe in Japanese waters.
Oha, nasıl bir CPU kullanım bu?
Afraid some local fishermen might harpoon it for scientific research.
Sesim kötüleşebilir. Menü video zaten şey.
But honestly, it's quite the power.
But remember, the street's not gonna give you any hints or second chances.
20 FPS. Okey. Yine de iyi duruyor, oynanabilir. Aa, bu arada maksimum kapasite kullanmıyoruz ha şu anda.
Well, we doing this?
Bir dakika. Bir dakika. Shadow. Resolution scaling'i azaltırsan her türlü oynarsın bu arada. 30. Ha, okey. Ya oynuyorsun. Garip bir şekilde overload yapmıyor. Tabmış. Bu arada 1050 Ti'de de oynarsın işte yani. Gayet açıyor. Yayındayken böyle açtığına göre bir 20-30 FPS fazlası 60 FPS şu grafiklerle oynarsın. Daha iyisiyle de oynarsın. Tabii oyun çok şey kaybediyor detaylardan. Evet, dinamik mini 50'ye çek. O bence de mantıklı bir hareket olmuş.
Detail. Air quality. Shadow'ları engellediğinde aslında izin veriyor oyun sana bayağı bir. Bak şunları kapatırsak bayağı 60 FPS alırız gibi. Aa, o zaman bayağı görüntü de kötüleşiyor. Yo, çok da kötüleşmiyor. 25 FPS'in üstüne çıkmıyor ama. Ama oynanır. Yani çok oynamak istiyorsan oynarsın bu arada. Kendi low'u neymiş? Kendi low'u daha stabil. Ha, yok, o da 25. Birkaç Shadow Madow'u da etkinleştiriyor. Ne oluyor lan? Allah belanı vermesin. Ben de aşağıda alt tab yaptım, bakıyorum. Gitmiş bulmuş onu oradan. Tam bir troll ya herif. Allah Allah. Okey, 1050 Ti'de gerçekten oynamak mümkün ve inanılmaz zorlamıyor ha aleti. Yani yanacak hale gelmiyor. Şöyle yapalım. Medium. Quick preset'ten şunlar öyle. Contact shadow interface'i. Dur bakayım. Şimdi yanacak hale getirebilirim. Medium, medium, low. Distant shadow resolution low. Medium, medium. Şimdi biraz daha iyi görünebilir ama 15 FPS'li olabilir. Abi ben Fallout 4'ü 15 FPS oynadım. 100 saat. 150 saat. He, eski eski oyuncular. Çıkın piyasaya. 1050 Ti diye ağlıyorsunuz. 1050 Ti bugünün Rambo'su be. Haya bir alayım, yayın kapanıp. Medium, medium. Okey. Şöyle bir deneyelim. Ha, 25 değil de 20 oluyor. Oyun daha iyi gözüküyor mu? Gözüküyor böyle. GPU %100'e çıkıyor ha. Bu sefer çıkıyor böyle olunca. Bak şu ayarları ben yayındayım diye biraz düşük alıyorum. 30 FPS falan alırsınız aslında yayın olmadığını düşünürsek.
Oynarsın ha Armin. Yani şey değil ha, hareket edilmeyecek, iş yapılmayacak gibi değil. Mouse falan. Yani bir 10 FPS fazla olsa çok daha rahat hareket edersin. Mesela stealth'i yapayım.
Right. So first, let's shape up those stealth skills.
Şimdi bunu yapmayayım da şeyi merak ettim. Önceki loadlar, oha kaç tane autosave atıyor lan bu? Şu load'u atayım mesela, dışarı görüntüsüne durumda. Training'de biraz daha kısıtlı grafiklerdeyiz ya. Konsoldan yine daha mı iyi olur? Yeni nesil konsol update'ini bilmiyorum. Ama sanırım konsoldan daha iyi olur şu haliyle. PS4 için olan halinden. Okey. Buralarda da abi gayet oynanabilir durumda ya.
You don't belong here.
Tamam, bütün hava değişiyor. Okey. Ama birçoğu RTX'ten dolayı yani. Yine lens flare'la falan kendini kandırıyorsun. 20 FPS'le oynanır ha. Ya tabii ben yayındayım diye 15-20. Takılıyor oyun. Ha, yayındandır. Şeyde takılmıyor çok. Şey nasıl açılıyor?
Bence iyi bu arada. Yani 1050 Ti'de dediklerim falan şey olduysa, takıldıysa şunu diyeceğim. Yayından dolayı bir de 60 FPS açtığımdan dolayı yayını da ben GPU'dan veriyorum. Kafadan bir 20-25 FPS oradan kaybediyoruzdur. Normalde 60 FPS açmama sebebim benim kendi oynadığım oyunlarda performans kaybetmemem. Ama bu oyunu zaten kendi kartımdan oynamayacağım için böyle bir yayın yöntemine gittim bu şeyde, Cyberpunk yayınlarında. Şöyle diyeyim size, 1050 Ti Cyberpunk çalıştırır mı? Aha bu laptop. Aha yayındayken test ettik. Kaç senelik laptop. İçinde de laptop 1050 Ti ya, bu kasa 1050 Ti de değil. Çalıştırıyor. En kötü low ve bazı cezbedici ayarları açarak oyunu gayet iyi göstererek 25 FPS'te 30 FPS'te oynayabilirsiniz oyunu. Ve oynanmayacak gibi de değil. Gerçekten ben Fallout 4'ü daha düşük FPS'te oynamıştım vakti zamanında ilk çıktığında. Bunu da ayrı bir bölüm olarak atarım YouTube'a. Çünkü en çok bu soruluyor. 1050 Ti'ler bilmem neler, eski kartlar çalıştırır mı? Çalıştırır abi. Güzel optimize etmişler bence. Her bütçenin ekran kartına uygun zorlamasyon var oyunda. GeForce Now'a baktık. GOG var sadece. Ben buna girmeye çalışsam ne oluyor peki? Bakayım bir. GOG şey logini mi istiyor? RX 588 ile rahat 45-60 arası oynarsın. Daha gelmedi ama gelmek üzere dediler bu arada. Okey. Yani umarım gelir. Yok, GOG login'i mi istiyor bu? Çünkü orada şey yok zaten oyun. Boşu boşuna buraya bakmaya gerek yok. O zamana kadar Have No Now'la devam edelim. En azından şeyi, training'i falan bitirelim. Yani şeyi çok merak ediyordum ben, 1050 Ti çalıştırabilecek mi diye. Beklediğimden çok çok daha iyi performans verdi bu arada. Ben yayında ne oyunlar test ediyorum, ne grafikler, çarçöp grafikler, %100 GPU, CPU'ya abanıp yayının anasını ağlatıyorlar.
Şöyle dediler. Update 3. Steam version of Cyberpunk is almost ready. The game is rolling out all source. Tamam, okey. Onlar getirene kadar biz şeyimize devam edelim. Have No Now'dan devam edelim. RTX'li gözümüz gönlümüz açılıyordu sağ olsun.